Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Soundcore Q on kulaklığını inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz hep beraber detaylara bakalım. Evet, bu kulaklıkla ilgili o kadar çok yorum aldım ki artık bu kulaklığı satın alma kararı aldım ve sizler için inceliyorum. Benim de sizden ufak bir ricam olacak. Videoya başlamadan önce eğer kanala abone değilseniz mutlaka kanala abone olmayı, bu ürün hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı ve aynı zamanda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin kutu açılışıyla incelememize başlayalım. Evet, kutusuna baktığımız zaman aslında standart kutulara göre biraz daha fazla yazı ve görsel görüyoruz burada. Sol üst tarafta Soundcore by Anker'i görüyoruz. Sonrasında hemen sağ tarafta Life Q on model ismini görüyoruz. Büyük ve parlak harflerle burada High Clarity Sound, yani bunun Türkçesine geldiğimiz zaman yüksek berrak ses anlamında direkt Türkçe çevirebiliriz. Sol alta geldiğimiz zaman High Res Audio diyor. Bu iddialı bir logo. Bakalım videonun ilerleyen dakikalarında gerçekten High Res mi değil mi, bunu karar vereceğiz. Sonrasında bu kulaklıkta aynı e, Skullcandy'nin Crusher serisinde olduğu gibi bası yükselten bir özellik var. Yani Bass Up teknolojisi burada Soundcore Anker'de bizlere sunulmuş. Hemen sağ tarafta ise altmış saatlik bir pil performansı olduğunu, beş dakikalık şarj ile beş saatlik bir müzik keyfini bizlere sağladığını, yani hızlı bir şarj özelliğinin olduğunu ve en sağ tarafta ise U S B Type-C üzerinden şarj olduğunu görüyoruz. Yan tarafına döndüğümüz zaman kulaklığın bir görseli var ve aynı zamanda buradaki pedler hakkında bir yorumda bulunulmuş. Arkasına geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi kırk milimetrelik büyük sürücülerin bizlere high res bir yüksek performanslı ses verdiğini söylemişler. Hemen alta geldiğimiz zaman Bass Up teknolojisinin logosunu görüyoruz. Hemen alt tarafa geldiğimiz zaman ise burada pedlerin yumuşaklığından ve aynı zamanda nefes alıp verebilen bir ped kısmının olduğunu söylemişler. Pil performansının zaten altmış saat olduğunu söylemiştik. Yine hızlı şarj ve U S B Type-C'den şarj olma özellikleri burada bulunuyor ve aynı zamanda Bluetooth beş nokta sıfır ile beraber bizlere sunuluyor. Kutunun içerisindekilere zaten bakacağız ama burada da yine kulaklığın kendisini, bir tane U S B Type-C kablo ve A U X kablosu olduğunu görüyoruz. Diğer tarafta ise gördüğünüz gibi on milyon kişi tarafından beğenilen ses diye bir görsel buraya konumlandırılmış. Şimdi şu şekilde bir kutumuzu açalım. Bakalım kutunun içerisinden neler çıkacak. Bunu da size göstereyim. Şöyle iki tane kablo çıkıyor. Zaten demin de söylemiştim sizlere. Bir tanesi A U X kablosu, diğeri ise Anker'in kendi kablosu. Ben normalde halihazırda zaten Anker'in şarj kablolarını kullanıyorum. Aynı zamanda prizini de kullanıyorum. Gayet başarılı, kaliteli. Kulaklığın içerisinden de bu kabloyu bulabilmek gayet güzel. Bu arada kablonun bir tarafı U S B Type A, diğer tarafı ise U S B Type-C. Şimdi şu şekilde baktığımız zaman bir tane kullanım kılavuzu ve aynı zamanda garanti belgesini görüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kutusunu açtığımız zaman ürün karşımıza çıkıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir gövdesi var ürünün. E, vermiş olduğu hissiyat bence yani bu fiyat aralığı için, e, kabul edilebilir. Şuralarda gördüğünüz gibi şöyle E, parlak bölümler var. Buralar çizilmesin diye böyle hafif folyo ile kaplanmış. üç tane ana renk görüyorum burada. Bir tanesi kırmızı, e, sonrasında siyah ve şurada da gri renkler kullanılmış. İçine geldiğimiz zaman bayağı kırmızı, parıl parıl e, bir renk var ve aynı zamanda ped kısımlarında da R ve L harflerini görüyoruz. Kulaklığı hangi kulağınıza takacağınızı buradan görebiliyorsunuz. Bu kulaklıkla ilgili olarak en fazla okuduğum olumsuz yorum ağırlık kısmı ile ilgili oldu. Yani ağırlık kısmında iki yüz doksan gram gibi bir ağırlığı var yanlış bilmiyorsam ve uzun kullanımlarda da bende bir hani bir baş ağrısı ya da bir sıkma yaratmadı. Ama tabii ki her kulaklıkta olduğu gibi bir terleme oldu. Bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında yine beğendiğim özelliklerden bir tanesi gövdesiyle ilgili olarak şu şekilde bu kulaklık katlanabiliyor arkadaşlar. Yani çok daha rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz bu cihazı. Ancak tabii ki burada yine eksi vereceğim noktalardan bir tanesi ise kulaklığın içerisinden bir taşıma kılıfının çıkmıyor olması. Böylelikle hani dışı fazla çizilecek bir yapıya sahip değil bence. Çünkü parlak bir tek şuralar var, oralar çizilebilir. Onun dışında fazla bir yer belki çizilmez ama tabii ki yine de bir kılıfla taşırsanız bunu çok daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. Gövdesinde her zaman biliyorsunuz şöyle bir stres testi yaparım. Şimdi o stres testini şöyle bir gerçekleştirelim. Şöyle bakıyoruz. Gerçekten güzel. Hani herhangi bir plastik gıcırdaması vesairesi hiçbir şey yok. Gayet başarılı bence. Şöyle bayağı bir zorladım. E, gayet iyi olduğunu söylemek istiyorum bu konuyla ilgili olarak. E, gövdesiyle ilgili e, devam edecek olursak şurada e, kafanızı koyduğunuz alanda şöyle yumuşak bir alan mevcut. Yani böylelikle hani ergonomi konusunda kafanıza taktığınız zaman rahat bir şekilde burada bir sıkıntı olmadan, yani direkt kafanız plastiğe değmiyor ve buradaki alan şuradan itibaren başlıyor. O yüzden hani güzel bir ergonomisi olduğunu düşünüyorum. Zaten birazdan kafama da takacağım. E, sonrasında pedlere geldiğimiz zaman ped gerçekten yumuşak. E, hani böyle uzun yıllar boyunca kullanabilirsiniz gibi geliyor. Gayet yumuşak bir pedi var. Hani diğer rakiplere göre onu söyleyebilirim. E, bunların dışında hani şöyle bastırıyoruz. Kendisini toparlama süresi falan da gayet iyi. E, bence bir sıkıntı yok bununla ilgili. Burada beğendiğim bir diğer nokta ise kulağınıza daha iyi oturabilmesi adına şurada şu şekilde gördüğünüz gibi şu alanlarda oynayabiliyor. Böylelikle kulağınıza çok daha iyi bir şekilde oturuyor ve ergonomi konusunda daha iyi bir e, şeyi bizlere sunuyor. Demin sizlere renk kombinasyonu konusunda hani bu kırmızı siyah demiştim ama bunların dışında farklı bir renk daha var. Mavi ve e, böyle taba rengi galiba, tam bilmiyorum rengini onun. Ben burada siyah rengini tercih ettim çünkü daha güzel duruyor. Kırmızı ve siyahın uyumunu seviyorum. Burada biliyorsunuz saatimde de aynı uyum var. Bu siyah ve kırmızı gerçekten güzel yakışan iki tane renk olduğunu söylemek istiyorum. Burada tuşlara şöyle kısaca bir bakacak olursak gördüğünüz gibi dört tane farklı tuşumuz var. Bunlardan bir tanesi Bass Up tuşu, yani cihazdaki bas performansını yükseltme tuşu. Sonrasında hemen aşağıda ses yükseltme, ses alçaltma ve cihazı açıp kapatma tuşlarımız bizlere sunulan tuşlar arasında. E, giriş ve çıkışlara baktığımız zaman ise burada bir tane üç buçuk girişlik A U X kablosu, yani bu cihazı kablo olarak da kullanabiliyoruz. Hemen yanında ise U S B Type-C üzerinden bir şarj imkanı e, sağlayan bir portumuz var. Yani bir girişimiz var. Yeni nesil üst segment kulaklıklarda olduğu gibi bu kulaklıkta da görüldüğü üzere U S B Type-C kullanılmış. Bence gerçekten güzel bir dokunuş olmuş diyebilirim bunun için. Evet, şimdi isterseniz şöyle bir ergonomisine bakmak için kafamıza bir takalım. Şöyle şu şekilde Demin size bahsetmeyi unuttum bu arada. Şuradaki alanlar da şu şekilde kafanıza göre ayarlanabiliyor. Böylelikle çok daha rahat bir şekilde bu kulaklığı kullanabilirsiniz. Tekrardan şöyle bir kulağımıza bir takalım. Evet, şu anda kulağıma taktım gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim sizlere de. Hani boynuma aldığım zaman da şöyle yine kafamı çevirebiliyorum ama tabii biraz şuralar sıkışıyor. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle yaptığınız zaman. Ama yani sıkıntı yaratmıyor. O da gerçekten güzel. İzolasyon konusuna geldiğiniz zaman şu anda konuşuyorum. E, konuştuklarımı tabii ki e, hani nasıl diyeyim böyle çok net duymuyorum ama hani az da değil çok da değil. Tam kararında yani hani pasif izolasyon olarak bence gayet başarılı. E, tabii ki biliyorsunuz bu kulaklıkta aktif bir gürültü engelleyici yok. Aktif gürültü engelleyici olmadığı için burada sadece pasif izolasyon, yani bu kulaklık pedlerinin kullanılan materyaller bizlere en iyi performansı sağlamaya çalışıyor. Burada yine dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi bu kulaklık kulak üstü bir kulaklık değil. E, kulak kapsayan bir kulaklık. Yani kulaklığınız şuradaki alana tamamen giriyor. E, ben eğer yani bu tarz bir kulaklık e, alacak olursam mutlaka kulak kapsayan bir kulaklık alıyorum arkadaşlar. Çünkü kulağınızı e, üstünde durmadığı için bir baskı oluşturmuyor. Böylelikle uzun süre kullanımlarda da bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hani benim buradaki tavsiyem bu yönde olacaktır. Evet, kulaklığımızın pil performansına geldiğimiz zaman burada bayağı iddialı bir rakam söz konusu. altmış saatlik bir pil performansını bu kulaklık bizlere sağlıyor. Aynı zamanda yenilikçi U S B Type-C kablosuyla da şarj olması beni sevindiren özellikler arasında. Benim beğendiğim bir diğer özellik yine bu fiyat aralığında genellikle olmayan hızlı şarj özelliği de yine bu cihazda bizlere sunulmuş. beş dakikalık bir şarj ile yaklaşık beş saatlik müzik keyfini sağlıyor ki bu da iddialı bir rakam. Çünkü hani genellikle beş dakikalık şarj ile bir saat ya da bir buçuk saati bizlere sağlar bu tarz kulaklıkların hızlı şarjı. Ancak burada Anker'in bizlere söylediği rakam ortalama olarak beş saat, iddialı bir rakam olduğunu söylemek istiyorum. Kulaklığımızın pilinin kapasitesi ise üç yüz seksen miliamper olarak bizlere sunulmuş. Ortalama olarak ise iki saat içerisinde sıfırdan yüze dolabiliyor. Evet, kulaklığımızın bağlantı özelliklerine geldiğimiz zaman ise demin de söylediğimiz gibi Bluetooth beş nokta sıfır üzerinden bir bağlantı bizlere sağlıyor bu cihaz. Benim yaptığım testlerde hem Android hem de aynı zamanda iPhone'da herhangi bir şekilde video izlerken bir gecikme yok. Ancak hani oyun oynarken vesaire hani özellikle P U B G çok soruluyor. P U B G oynarken böyle çok dikkatli bakarsanız bazı ufak gecikmeler söz konusu olabiliyor. Ama dediğimiz gibi YouTube, Netflix bu konularda bir sıkıntısı yok. Gönül rahatlığıyla videolarınızı, filmlerinizi, oyunlarınızı izleyebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Bağlantı konusunda eklemek isteyeceğim bir diğer nokta ise bu kulaklıkta aynı zamanda kablolu bir giriş de var. Yani isterseniz kablolu, isterseniz de kablosuz olarak bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Böylelikle bu imkan da yine bizlere sunulmuş. Yine güzel özelliklerden bir tanesi bence. Benim beğendiğim bir diğer özellik ise aynı anda iki telefona da bağlanabiliyor. Bu konuda da hani telefonlar arası geçişlerde de bir problem yok. Bu arada aynı zamanda sadece telefon değil, farklı işte bir telefon, bir tablet ya da bir bilgisayar, bir telefon gibi farklı kombinasyonlar da yapabiliyorsunuz. Bunların dışında da sekiz tane farklı cihazı aklında tutabiliyor. Bu da yine bağlantı işlemlerini hızlandıran özellikler arasında. Ee, yine merak edilen bir diğer konu ise kulaklık pairing moduna, yani eşleştirme moduna nasıl geçiyor?
Burada da artı ve eksi, yani ses yükseltme ve ses alçaltma tuşlarını aynı anda üç saniye basarsanız kulaklığınız pairing moduna geçmiş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz gelin kulaklığı bir açalım. E, ilk bağlantısını bir gerçekleştirelim. Sonrasında da ses performanslarını sizlere yorumlayayım. Evet, öncelikle kulaklığımızı açmak için buradaki açma tuşuna basılı tutuyoruz ve burada da görüldüğü üzere zaten ledimiz yanmaya başlıyor. Burada kulaklığı bir kafama takayım. Ee, gördüğünüz gibi şimdi bu testi iki telefonla beraber gerçekleştireceğim. Bir tanesi Huawei P kırk Pro, diğeri ise iPhone on bir Pro Max. Şimdi bakalım nasıl bir performans sağlayacak bu iki kulaklık bizlere. Öncelikle zaten kulaklığı ilk defa çıkardığım için, e, bağlantıyı kurabilmek adına zaten pairing moduna otomatik olarak geçti. Şimdi telefonumun Bluetooth menüsüne gireceğim ve buradan bağlantıyı gerçekleştireceğim. Evet, şu anda burada Soundcore Life Q on isminde bağlantıyı gördüm ve böylelikle buraya tıkladım. Bağlantı kuruldu. Ee, bağlantı kuruldu. Şimdi isterseniz gelin bir müziklerimizi dinleyelim, testlerimizi yapalım. Sonrasında da yorumlarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, ses performansını iki telefonda da test ettim. E burada hani yapacağım yorumlara gelecek olursak öncelikle telefon bazında ilerleyelim. iPhone'da daha fazla bir ses performansı, yani daha yüksek bir ses performansı olduğunu söylemek istiyorum. Android cihazlarda ses genellikle zaten biliyorsunuz biraz daha az çıkıyor. Diğer tüm Android cihazlar için geçerli. Burada iPhone ses olarak biraz daha yüksek, hatta bayağı daha yüksek ses performansını bizlere sağlıyor. Yani eğer cihazınız Android ise burada ses biraz daha alçak gelecek. O yüzden panik yapmayın. İkinci olarak burada söylemek isteyeceğim noktalardan bir tanesi, biliyorsunuz sürücüler kırk milimetre. kırk milimetre bu tarz bir cihaz için gerçekten güzel bir boyut. Zaten genellikle de hani bu boyutlarda sürücüler kullanılıyor. Ancak, e, genellikle bana sorulan sorular arasında bas performansı nasıl? Evet arkadaşlar, yani fiyat performans olarak alabileceğiniz bence, e, en iyi bas veren kulaklıklar arasında diyebiliriz. Tabii ki burada bas up'ı açtığınız zaman belli bir zamandan sonra kulaklarınızı yoruyor. Ben baslı müzikler dinlemeyi seven biri olarak beni yordu ve hani özellikle ikinci şarkıdan ya da üçüncü şarkıdan sonra artık bir kapatma ihtiyacı duydum. Kulaklık zaten kendi hani standart versiyonunda da baslar yoğun bir şekilde geliyor. Siz bir de bunun üstüne bas up'ı açarsanız ciddi manada baslar dediğim gibi biraz yoruyor sizleri. Basları yükselttiğiniz zaman tabii ki midlerden ve tizlerden biraz yediğini söylemek istiyorum. Hani kutunun üzerinde High Res Audio logosu var ama tabii ki burada hani çok ütopik bir beklentiniz olmasın. Bunu da söylemek istiyorum. Yani üst segment kulaklıklar tabii ki var piyasada, biliyorsunuz. Çok ciddi rakamlarda kulaklıklar var. Bunların yeri tamamıyla ayrı. Bu kulaklık fiyat performans, bas performansını ve ses yüksekliği performansını bence veriyor. Bunu söyleyebilirim. Özellikle hani J B L T beş yüz ya da T dört yüz altmış gibi modellerle kıyaslandığı zaman bence hani ben şu an satın alacak olsam kesinlikle bu kulaklığı satın alırım. Onu çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü bir kere o kulaklıklar kulak üstü kulaklık. Bunlar kulağınızı kapsayan kulaklıklar. En büyük artı zaten en büyük ergonomik farkı oradan geliyor diyebiliriz. Ses konusunda dediğim gibi ses yüksekliği gayet tatminkar, gayet güzel. Bangır bangır sesi bizlere sağlıyor. Sesin berraklığı kısmına geldiğiniz zaman tabii ki üst segment kulaklıklardaki gibi beklentiniz olmasın. Ancak yine rakipler arasında bence güzel bir yere konumlandığını söylemek istiyorum.
Bir de şimdi isterseniz dışarıya ses verip vermeme testini de bir gerçekleştirelim. Çünkü gerçekten yüksek sese sahip bu kulaklık, demin de söylediğim gibi. Şimdi şöyle kulaklığı bir takalım. Sonrasında ise her zaman testimizi yaptığımız şarkımıza bir gelelim buradan. Tabii öncelikle mikrofonumuzu da çıkaralım. Evet arkadaşlar, bu da kulaklığın dışarıya verdiği ses performansıydı. Şimdi isterseniz gelin bir de yine aynı yerde mikrofon performansını test edelim. Evet, şimdi mikrofon performansını test etmek için artık sesi buradaki kulaklık üzerinden alıyoruz. Bunun için şimdi bir bahçeye doğru gideceğim. Hem aynı zamanda mesafesini de bir ölçelim. Çünkü hani bu kulaklık bizlere otuz beş metrelik bir menzili sağlıyordu. Tabii ki bu bahçe otuz beş metre değil, ancak burada nasıl bir performansı olduğunu şimdi hep beraber bir görelim, test edelim. Şöyle şu şekilde bir ilerleyeceğim bakalım. Şöyle gittik. Gördüğünüz gibi hatta biraz daha gidecek payım var. Biraz daha gideyim. Şöyle tekrardan geri dönüyorum bahçeye doğru. Şöyle kenardan kenardan. Böylelikle mikrofon performansını da test etmiş olduk arkadaşlar. Umarım güzel bir performansı vardır. Ben de bilgisayar başında sizlerle beraber test edeceğim. Evet arkadaşlar, fiyat performans kısmına geldiğimiz zaman ise kulaklığı üç yüz elli dört yüz T L bandında satın alabiliyorsunuz. Genellikle hepsi burada da var bu cihaz. Ee, hani ben şu anda kulaklık satın alacak olsam herhalde hani bu J B L'lere ya da Sony'lere bakmam. Şu anda bu kulaklığı satın alırım. Sadece benim hani fazla hoşuma gitmeyen şu iki renk konusu oldu. Sadece siyah, sadece mavi, sadece kırmızı o tarz olsaydı daha iyi olabilir. Ancak e, hani her zaman kullanılacak bir kulaklık mı? Hani bu kadar kırmızı siyah, hani sevdiğimi söyledim kombinasyon olarak ama e, biraz hani o hoşuma gitmedi. Bir de belki buradaki gövde yapısı biraz daha kaliteli olabilirdi. Yani kullanılan plastik bir tık daha kaliteli olabilirdi aslında. Ama genel anlamda hani kulaklığı beğendiğimi söylemek istiyorum. Hem ergonomi hem ses performansı hem de bas performansı olarak. Yani bu fiyatlarda bir kulaklık arıyorsanız bence Anker Soundcore ona mutlaka bir göz atın derim. Evet arkadaşlar, hangi kulaklığı hala alacağınıza karar veremediyseniz sizler için çok detaylı bir video hazırladım. Bu videoyu da mutlaka izlemenizi öneriyorum. Hangi kulaklığı almalıyım kılavuzu videonun sonuna ve aynı zamanda açıklamalar kısmına da linkini bırakıyorum. Videonun başında da söylediğim gibi lütfen kanala abone olmayı, bu ürün hakkında yorum yazmayı ve videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.